سلام دوستان گرامی، صبح شما بخیر. حالتان چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام آنکه هستی نام ازو یافت، فلک جنبش زمین آرام ازو یافت. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere e, Mehdi Azeryezdi tarafından hazırlanan Attar'ın hikayelerinden bir hikayeyi okuyup açıklamaya çalışacağım. Hikayemiz başlığı, hikayemizin başlığı Pendi Kulahnemedi, yani Keçe Külahlı'nın Öğüdü. Pend öğüt, Kulahnemedi, Keçe Külahlı. Evet. Şimdi paragraf paragraf okuyup açıklamaya çalışayım. Ruzi bud, ruzigari bud. Yani bir varmış bir yokmuş ya da günün birinde. Deran zaman, o zamanda, tabi bunu günün birinde, zamanın birinde diye buraya kadar hepsini söylememiz mümkün. Hakimi Nişabur, Nişabur hakimi, yani oranın valisi, Dileş mihas ki, gönlü istiyordu ki, tabi burada Hakimi Nişabur Dileş, bu esasen dili Hakimi Nişabur demektir. Burada muzaf ile muzafın ile yer değiştirmiş. Bu şekildeki durumlarda muzafa vurgu yapmak istediğinde muzaf ile muzafın yerini değiştirerek sonra böyle bir iyelik eki getirebilir. Burada şin geldi. Gönlü istiyordu ki, yani istiyordu ki, betevanet muktedir olabilsin, aram ve mihreban başet. Yani sakin ve şefkatli olabilsin. Sakin ve şefkatli olabilmek istiyordu, olmak istiyordu diye ben e, oradaki ifadenin biraz dışına çıktım. Veli fakat ne mitevanist. Fakat bunu yapamıyordu. Muktedir olamıyordu. Yani ne mitevanist, aram ve mihreban başet. Kem hosele ve ateşi mizaç bud. Kem hosele ve ateşi mizaç. Yani tez canlı ve çabuk sinirlenen biriydi. Kem hosele yani sabrı az, az sabırlı, tez canlı, hemen böyle acele ediyor. Ve ateşi mizaç ve çabuk sinirlenen. Ateşi mizaç çabuk sinirlenen idi. Sab- çabuk sinirlenen biriydi.
Her vakt, yani ne zaman, her ne zaman berhilafi seliqe eş, selikesinin hilafına, yani e, zevkinin hilafına, yani hoşuna gitmeyen harfi mişenit bir söz e, duyacak olsa, ne zaman bir hoşuna gitmeyen bir harf, bir söz duysa, asabani mişot, sinirleniyordu. Asabani şoden sinirlenmek. Ve desturhayı tundu tizi midat. Ve çabuk yani ve haşin, keskin emirler veriyordu. Bu tundu tizi haşince. Tund hızlı, tiz keskin, hızlı ve keskin. Yani haşince emirler veriyordu ki ba'd pişman, peşiman mişot. <clears throat> Sonra da piş ve sonra da pişman oluyordu. Yani sonra pişman olacak, sonrasında pişman olacak, haşince emirler veriyordu. Eğer hem zureş nemiresit, eğer gücü yetmiyorsa, eğer gücü yetmiyorsa, zureş nemiresit, eğer gücü yetmiyorsa neye? Haşmi hodra berseri kesi fururizet, yani kendi öfkesini bir kimsenin başına dökmeye. Ne demek bir kimsenin başına dökmeye? Yani öfkesini birinden çıkarmaya gücü yetmiyorsa, yetmezse kalbeş mi girift? E, yüreği daralıyordu. Kalbeş mi girift? Yüreği daralıyordu. Ve çunan narahat ve naumid mişot ki ve öylesine e, rahatsız oluyor ve ümitsizleşiyordu ki, öyle üzülüyor, öyle ümitsizleşiyordu ki güya sanki dünya tamam şöyle, sanki dünya sona ermiş, dünya yıkılmış ve yek gosse-i daimi ve ebedi bir keder, daimi bir keder berayı u ona, onun için baki mande. Yani kalmış gibi oluyordu. Sanki dünya yıkılmış da kendisine ebedi bir keder kalmış gibi oluyordu. Eğer birinden öfkesini çıkaramazsa. <clears throat> Her vakt, her ne zaman, hem her ne zamanda es çizi huşhal mişod, bir şeyden hoşlanacak olsa, ne zaman bir şeyden hoşlansa, hodeşra kendisini gum mikert, kaybediyordu. Ve zur migoft, ve zorbalık yapıyordu.
Ve ba sebukseri ve e, hafif meşreplilik ile sebukseri ya da sebuksari de olabilir. Digeranra başkalarını dest mi endaht. Başkalarını, burada tabii başkalarını alay ediyordu. Başkalarıyla alay ediyordu. Onlarla dalga geçiyordu. Ve ba'd ki fikr mi kerd, daha sonra da biraz düşündüğünde, buradaki zaman anlamında alabiliriz. Vakti ki gibi düşünebiliriz. Daha sonra biraz düşündüğünde ez hod pesendi ve gururi hod, yani kendi o kendi yapmış olduğu e, bencillikten ve gururdan peşiman mişot. Pişman oluyordu. Midit ki görüyordu ki ba in vaz bu durumla, yani böyle yaparak hemera herkesi ez hodeş kendisinden mirencant incitiyordu. Yani bu şekilde herkesi e, bu haliyle böyle yap, böyle yaparak herkesi incitmiş olduğunu, incitiyor olduğunu görüyordu. Ez hodeş rencaniden, yani kendinden incitmeyi oradaki kendinden kelimesini e, e, tercümeye e, katmaya gerek de yok. Yekruz bir gün nişest oturdu ve kulahi hodeşra gazi kerd ve kendi külahını, kendi şapkasını kadı yaptı. Tabi bu bir deyim. Kendi külahını kadı yapmak. Ne demek kendi e, külahını kadı yapmak? Yani şapkasını önüne koyup düşünmek. Yani bir nefis muhasebesi, bir vicdan muhasebesi yapmak ya da insafa gelmek. İnsafa geldi, şapkasını önüne koyup düşündü ve bahot go ve kendi kendine şöyle dedi. İn hayli bedes, bu çok kötü. Nedir kötü olan? Ki men zud ihsasati mişem. Yani ben hemencecik böyle e, duygusallaşmam çok kötü. İhsasati şöden duygusallaşmak. Duygusal davranmak yani. Ve nemi tevanem aram ve mülayim başım. Benim böyle hemen çabuk bir şekilde duygusallaşmam ve e, sakin ve mülayim olamamam. Sakin ve mülayim olamamam. Nemi tevanem aram ve mülayim başım. Sakin ve mülayim olamamam çok kötü. Yani bu hiç de hoş değil. Şayet belki de asabem zayıfes. Belki de sinirlerim zayıf. Şayet kalbem natevanes. Belki kalbim güçsüz. Kalbim zayıf ya da iradem zayıf diye de düşünebiliriz bunu.
Hubest hodem ra betabib nişan bedehem. İyi olur. Hubest iyi olur. Nedir iyi olacak olan? Hodem ra betabib nişan bedehem. Kendimi bir doktora göstersem, kendimi bir e, doktora göstermem ya da bir doktora görünsem iyi olacak. Hubest. Şayet belki in narahati, bu rahatsızlığın, bu üzüntünün yek daruyi daşte başet. Ee, bir ilacı vardır. Şayet daşte başet. Belki bir ilacı vardır. Tabi bu geniş zaman istek gibi daşten fiilinde daşte başet şeklinde geliyor. Yani bedaret şeklinde şayet bedaret gelmiyor. Şayet daşte başet. Bu daşten fiilinde geniş zaman istek gibi böyle geliyor. Tabibi bozorgi şehra, şehrin büyük tabibini davet kerd, davet etti, çağırdı ve goft ve şöyle dedi. Dedi ki, halimen inest, benim durumum bu. Çi devayı bayet behorem. Yani e, hangi ilacı içmeliyim? Çi devayı, hangi ilacı? Çi devayı, çi böyle ye ile gelerek ne, hangi anlamında olabiliyor? Çi devayı bayet behorem. Hangi ilacı içmeliyim? Tabip goft. Ta anca ki men mifehmem, anladığım kadarıyla, ta anca ki burada kadarıyla, men mifehmem, benim anladığım, görebildiğim kadarıyla, der teni tu, senin teninde, bedeninde, ey bu naksi nist, bir ayıp ve kusur yok, bir eksiklik yok. Ki beşevet ba deva andra ilaç ker. Ki onu beşevet yani burada mümkün es gibi. Ba deva ilaç ile anra onu ilaç ker. Onu e, kendisini ilaç ile tedavi edebileceğimiz, tedavi edilmesi mümkün olan bir ayıp ve kusur yok görebildiğim kadarıyla. Şekki nist, şüphe yok. Ki in narahati, bu rahatsızlık, bu üzüntü, bu hastalık <clears throat> yek no bimari hast ya da yek no'i bimari hast. E, bir tür hastalıktır. Bu üzüntü, bu rahatsızlık. Veli fakat, yani bunun bir tür hastalık olduğunda bir şüphe yok. Fakat in dert, bu ağrı, bu sancı, bu dert, bu hastalık daruyi horaki nedaret. Bu hastalığın, tabi daşten fiil olduğu için öznemizi iyelik ekiyle beraber söylememiz daha uygun olur. E, horaki yani ağızdan alınan bir ilacı yok bu derdin.
İn, bu, yani bu durum, merbut ve ahlak ve terbiyet est. Bu ilacın ahlak ve e, terbiye ile ilgisi vardır. Ahlak ve terbiye ile ilgilidir. Tura seni ezbeççegi çocukluktan itibaren, ezden itibaren anlamında kullanılabilir. Hotpesent ve lus baraverden, yani bencil, hotpesent kendini beğenen, bencil ve lus şımarık bir şekilde baraverden yetiştirmişler. Reftari tu hamest, senin davranışın çiğ, hareketlerin çiğ. Ve berayı inki puhteter beşevi ve daha pişmiş e, olman için, daha olgun olman için, burada puhteter pişmiş yani olgun olman için bayet ziyad kitap behani, e, çok kitap okuman gerek. Ve ez goftari bozorgan ve büyüklerin sözlerinden ve serguzeşti digeran ve başkalarının macerasından, başlarından geçenlerden pent begiri, öğüt alman gerek. Buradaki bayet bununla da ilgili. Bayet pent begiri, bayet kitap behani. Yine bayet diye devam ediyor. Bayet berayı hodet, gerek ki kendin için yek şiar-ı ahlaki peyda kuni. Ahlaki bir şiar, ahlaki bir slogan bulman gerek ki burdbari ve hiştendari ra, ki böyle tahammül etmeyi, burdbari tahammül etmeyi, sabır göstermeyi ve hiştendari ra ve sakınmayı, kendini bir şeyden bir şey yapmaktan alıkoymayı, betu sana telkin kone, telkin etsin. Sana telkin edecek ahlaki bir şiar bulman gerek. Ve daim be an nigah kuni ve ne zaman ona baksan ve be an adet kuni ve onu kendine alışkanlık haline getirsen, onu adet etsen, ta dergamu şadi, ta ki kederde ve sevinçte zud destu payet ra gum nekuni, yani hemen hız çabuk, hemen e, çabuk bir şekilde e, elini ayağını kaybetmeyesin, yani kendini kaybetmeyesin, telaşa düşmeyesin diye e, sürekli ona bakacağın ve bunu adet edineceğin, e, sana tahammülü ve kendini sakınmayı telkin eden ahlaki bir şiar bulman gerek. Bimari ruhi, ruhi hastalık, psikolojik hastalık, devayı ruhi lazım daret. Tabi daşten fiiliyle geliyor yine. Ruhi hastalığın ruhi ilaca ihtiyacı vardır. Bunu gerektirir.
Evet. Diğer paragrafımız. Hakim goft. Hakim şöyle dedi. Vali yani. Durust est. Doğru. Hodem hem kendim de in ra midanistem. Bunu biliyordum. An vakt o zaman ya da daha sonra Firistat e, tabibi gönderdi. Yek vaiz ve yek filozof hazır kert. Bir vaiz ile bir filozofu çağırdı. Hazır kert burada getirdi, çağırdı. Ve dastanı hodra şertat ve hikayesini anlattı. Vaiz goft, vaiz şöyle dedi. Destar, desturhay ahlaki ziyad est. Ahlaki kurallar çoktur. Ka- evet, kaideler çoktur. Yeki ez çizhayi ki beray in hal hub est. Yani bu durum için iyi olan, iyi olacak olan şeylerden bir tanesi in est, şudur. Ki gahi ki bazen be guristan berevi bir kabristana gidesin, bir mezarlığa gidesin ve beyadi merk beyüfti ve ölümü düşünesin. Beyadi çizi ve de beyadi kesi üftaden, yani onu düşünmek, onu hatırlamak, aklına getirmek. Ölümü düşünesin, ölümü düşünmendir. Tabi bunu inden bedel olduğu için oraya bağlayabiliriz. An vakt, o zaman çun ez akibeti kar, e, işin sonundan, işin akibetinden gafil ne başı, e, gafil e, olmayacağın için, gafil olmayacağın için ve bedani ki ve bilece, bileceğin için bilesin ki gosseha ve huşhaliha, üzüntüler ve kederler hemişegini ümit kede, her zaman daimi değil, üzüntülerin ve kederlerin daimi olmayacağını e, bileceğin için dilet aram mi giret. Dilin yani gönlün sakinleşir, sükunete erer, huzur bulur. Hakim goft. Hakim ya da vali şöyle söyledi. Boro baba, git baba. Yani hadi canım sen de, hadi oradan. Men ki nemi tevanem vakti ovkatem telh ya şirin est. Yani burada ovkat, ovkat telh şöden ya da şirin şöden yani sinirlenmek veya neşeli olmak anlamında. Ben üzgün ya da sevinçli olduğum zaman bedevem, ne mitevanem bedemem yani koşamam.
Bedevem berevem, yani koşup gidemem kabristan, kabristana. Ve anca ibret begirem ve orada ibret alamam. Yani koşup gideyim de orada ibret alayım. Bunu yapamam. Yani ben bu nemitevanemi bunu yapamam diye burada ayrı bir cümle halinde söyledim. Men yek desturi sadeter mihahem. Ben bir daha basit bir destur, daha basit bir kural istiyorum. Kaide istiyorum ki hemişe hemrahem başet. Her zaman benim yanımda olsun. Yani her zaman kullanabileceğim, her zaman başvurabileceğim daha sade bir kural istiyorum. Filosof goft. Şimdi de filosof devam ediyor. Şöyle söyledi. Ve akide-i men, benim akideme, benim inancıma, benim düşünceme göre bence bihterez daha iyidir, iyi olur. Nedir iyi olacak olan? Çent nefer ez danayan ra, bilginlerden, hekimlerden, bilgelerden birkaç tanesini pişihot kendi yanında, huzurunda nigahdari tutasın, bulundurasın. Ve derheme karha ve bütün işlerde ba'anha onlar ile meşveret koni. Meşveret edesin, istişare edesin. Yani bu daha iyi olur. Ve her desturi ki mihahi bedehi ve vermek istediğin her e, hükümde, her kuralda, her kanunda ba muvaffakat anha başet. E, yani ver, yap, uygulayacağın, yapacağın, yapmak istediğin her kuralı, kanunu onların muvaffakatıyla yapasın. An vakt, o zaman merdi hekim, tura, yani hekim, yani bilge adam, bilge kişi, tura, seni, ez ifrat ve tefrit, ifrattan ve tefritten, aşırılıklardan bazı midaret alıkoyacaktır, engelleyecektir. Eğer gussedar başı, eğer kederliysen, dilcuyi mikonet, yani seni teselli eder. Dilcuyi kerden teselli etmek. Ve eğer mağrur başı, eğer mağrur isen, gururlu, gururlanmış bir durumda isen, nasihat mikonet, nasihat eder. Hakim goft, hakim ya da vali şöyle söyledi. Boro baba, git baba, hadi oradan, hadi canım sen de. Öyle şey mi olur? Eğer karar başet, eğer karar kılındıysa, olacaksa, men hemişe bedesturi hakim, ben her zaman bilgenin izniyle, onun desturuyla kar konem, iş yapacaksam, pes, o halde çi hakimi hestem, ben nasıl bir hakimim, nasıl bir valiyim böyle? Eğer ben öyle yapacaksam, burada karar başet, eceksem, acaksam. Eğer karar başet, eğer yapacaksam, edeceksem. Eceksem, acaksam. Men hudem hem, ben kendim de hubu, hem, hem men hudem hem hub ve hem bedra mişinasem. Ben bizzat kendim hem iyiyi hem de kötüyü biliyorum. Veli, fakat vakti asabani mişevem, e, sinirlendiğimde ya ya da xeyli kuşhal mişevem, çok sevinçli, çok neşeli olduğumda heme çiz yadem mirevet. Her şey aklımdan gidiyor. Her şeyi unutuyorum. Men yek harfi hubi mihahem, mihahem. Ben güzel bir söz istiyorum. Ki ruyi negine enguşterem benivisem. Ki yüzüğümün taşının üzerine yazayım. Burada negin, yüzüğün e, e, taşı, genişçe olan o yüzüklerde taş, enguşterde gümüş. Gümüş e, yüzüğümün taşının üzerine yazacağım güzel bir söz istiyorum. Ve be an nigah kone ve ona bakayım. Ta mera, ta ki beni ez tundrevi nigah daret. Beni böyle acele davranmaktan, hızlı davranmaktan e, alıkoysun. Alıkoyacak. E, ona bakıp da beni böyle tundreviden, hızlı hareket etmekten, e, tez canlılıktan e, beni alıkoyacak, e, yüzüğümün üzerine e, yazacağım güzel bir söz istiyorum. Eğer ziri baran his şödem, eğer yağmurun altında ıslanırsam, asabani neşevem, e, sinirlenmem. Eğer berhilafi seliqe em, eğer e, hoşuma gitmeyen, hoşuma gitmeyen, berhilafi seliqe, hoşuma gitmeyen yani zevkimin hilafına çizi şeniden bir şey duyarsam, ez gusse dik nekonem, yani kederden kendimi ölmem, kendimi kederden ölmem, yani kederden çatlayıp gitmem. Dik kerdem yani kederden dolayı ölmek. Eğer kesi bemen tohmeti bedizet, eğer birisi bana e, bir kötü suçlamada bulunursa ya da bir kötülükle suçlarsa, ve fikri hodkuşi ne yüftem, kendimi öldürmeyi düşünmem. Eğer yek ruz, eğer bir gün ezmen tarif kerden, benden bahsederlerse, iddia ve tevekku-i ziyadi peyda nekunem. Yani bir iddiada ve e, fazla bir beklenti de olmam. Bunlar, bunları aramam yani. Hani bir, bir yerlerde birisi benden bahsediyorlar. Acaba benim hakkımda bir suçlamada mı bulunuyorlar? Ya da acaba beni övüyorlar mı? Gibi bir takım kötülük suçlamalar, suçlama iddiasında bulunmam. Ya da onlardan böyle bir med, medih beklemem. Ve hulasa ve kısacası pendi başet ki öyle bir öğüt olsun ki derhemeca her yerde bekar biyayet, işe yarasın ve arambahş başet ve sükunet verici, huzur verici olsun. Böyle bir öğüt istiyorum. Vaiz ve filosof goftent. Vaiz ve filosof şöyle söylediler. Hub. Peki. Pey iyi. Pekala. Peyda kerdeni yek ibareti hemekare, hemekare yani her işe yarayan, kullanışlı. Yani kullanışlı bir ibarenin, kullanışlı bir sözün e, bulunması, bunu bulmak müşkil est, zordur. Suhenane hekimane, e, hekimane sözler, bilgece sözler ve kelimat-i kısar ve kısa kelimeler, özlü kelimeler ve endershay-ı ahlaki ve ahlaki öğütler hayli ziyade, çok fazla. Hayli çok, bir hayli çok. Ve herkesi yek çizhayi midanet ve herkes bir şeyler bilir. Ve her kudam ve her birisi münasebet idare, her birisinin bir münasebeti, bir ilgisi vardır bu bilinen şeylerin. Berayin ki zudter in şiarı ahlaki peyda şevet, yani bir an önce bu ahlaki sloganın, bu ahlaki e, şiarın e, bulunması için, berayı inki peyda şevet, bulunması için bayet gerek ki heme-i ulemara, bütün alimleri deryek encümen, bir encümende, bir mecliste, bir komisyonda ya da bir kurulda, mecliste, daha çok meclis kelimesini kullandım. Cem koni, bir araya getiresin, bir araya getirmen gerekir. Ve herkes her çıra der kitapha hande ez, e, kitaplarda her neyi okumuş ise, her çıra hande ez, her neyi okumuş ise ve midanet ve her neyi biliyorsa beguyet, söylemesi gerekir. Ta, ta ki an çizi ki tu mi pesendi, senin e, beğendiğin şey, beğeneceğin şey, arzuladığın şey peyda şevet, ortaya çıksın diye, bulunsun diye. Yani da burada ta'yı e, herkes böyle böyle yapsın. Böylece e, senin beğendiğin şey, beğeneceğin şey e, Peyda mi şevet diye ben onu tabii biraz yorumlamış oldum. Yani yan cümleci şeklinde değil de ayırarak şöyle söylemiş oldum. Hakim goft. Hakim ya da vali şöyle söyledi. Sahih hast. Doğru. Hemen karra mikonem. Bu işi yapacağım. Bizzat bu iş, yani sizin bu söylediğinizi. Destur dat. Ferman verdi, emir verdi. Namehara nivişten mektupları yazdılar, fermanları yazdılar, yazıları yazdılar. Guruhi ez danişmendan ve sohenveran ra, alimlerden ve ediplerden, sohenver burada edip, söz sanatlarını bilenler yani söz ustaları. Ee, bir grubu ve encümeni berresiye sohenane arambahş davet kerden. Yani huzur veren sözleri araştırma komisyonu ya da kurulu ya da meclisine davet ettiler. Encümeni, ber, encümen işte meclis, dernek, e, encümen, e, komisyon, kurul gibi anlamlardan ben bir tanesini seçtim. Genellikle meclis kelimesini kullandım. Burada komisyon dedim. Berresi araştırma, sohenan sözler, arambahş da sükunet veren, yani huzur veren sözler. Sözleri araştırma komisyonuna davet kerden, çağırdılar. Evet değerli arkadaşlar, hikayemiz tabii birkaç sayfa daha devam ediyor. Bu birinci kısmı buraya kadardı. İkinci kısmında görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Hoda nigehdar, bi umidi didar.